Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'da bir sayı tahmin oyunu yapacağız. Sistem 0 ile 100 arasında rastgele bir sayı seçecek ve biz tahmin edeceğiz. Eğer tahminimiz o sayıdan büyükse bizi daha küçük bir sayı seçmemiz için yönlendirecek. Eğer tahminimiz de o sayıdan küçükse daha büyük bir sayı seçmemiz için sistem bizi yönlendirecek. Hemen başlayalım. İlk olarak random kütüphanesini eklememiz gerekiyor. Çünkü rastgele bir sayı seçecek. Random kütüphanesini ekledik. Hemen seçilen adı altında bir değişken oluşturarak hemen bir sıfırdan 100'e bir sayı seçmesini istiyorum sistemin. Daha sonra bir sayaç oluşturacağım. Çünkü kaç tahminde sayıyı bildiğimizi çıktı olarak göstermek istiyorum. Daha sonra hemen başlayalım. While döngüsü oluşturuyoruz. While burada hemen sayacımızı arttırıyoruz. Her seçimde, her denemede bir artacak. Daha sonra kullanıcıdan bir sayı istiyorum. Bu da integer değer olacak. Integer input sıfırdan 100'e kadar bir sayı giriniz diyorum. Bir sayı giriniz dedim. Hemen döngümüzü oluşturalım. For bizim sayımız küçüktür seçilen ise sistem bize daha büyük bir sayı giriniz desin. Daha büyük bir sayı giriniz ve program devam etsin. Pardon, burada if döngüsü oluşturuyoruz. Elif eğer sayımız seçilenden büyükse print daha küçük bir sayı giriniz desin. Yine program devam edecek burada. Eğer sayı doğruysa kısmı kaldı sadece şu an. Burada da hemen print tebrikler, doğru sayıyı buldunuz. Şu şekilde olacak. Daha sonra biz burada sayaç deneme miktarımızı da yazalım.
Tahmin sayısı verelim hemen. Tahmin sayınız diyelim. Hemen burada bu şekilde format sayaç değerini çekelim. Daha sonra bir de seçtiğimiz sayıyı söylesin bize. Seçilen sayı desin. Hemen bu şekilde buradan da seçileni de değerini de çekelim. Sıfırdan 100'e bir değer giriniz dedik. Ve en son eğer seçilen değer doğruysa program duracak. Bunun için de break komutunu kullandık. Stop and turn. Hemen bir sayı seçtik. Mesela 5. Pardon. Burada daha büyük dememiz gerekiyordu. Hemen çalıştırdık. Mesela 5 dedik. Daha büyük bir sayı girin diyor. 50 dedik. 50'den de büyük bir seçilen sayı. Seçilen sayı 60'tan da büyükmüş. 70, 80 daha küçük diyor. Yani seçtiğimiz sayı 70 ile 80 olduğunu burada anladık. 75'i denedik. Daha büyük diyor. 77, 78, 79. Gördüğünüz gibi sistemin seçtiği sayı 79'muş ve biz bu sayıyı 9. tahminimizde bulmuşuz. Bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.